TR724 YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı "Masum Değiliz Hiçbirimiz" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önermemizi baştan koyalım. Bugün Türkiye'nin başında olanların ülkeyi yönetmek gibi bir iddiası ve düşüncesi yok. Anlıyoruz ki hiç olmamış. Kandırıldık diyenler ayakta uyutuyormuş herkesi. Önceleri tek amaçları vardı: Zenginleşmek ve bu yolla iktidarı korumak. Son dönemde bu revize edildi. İktidarı korumak için her yol mübah. Enerjide %75 dışa bağımlı olan bir ülkeyi ilelebet demir yumrukla idare etmek imkansızdır. Hal böyle olunca büyük yalanlarla toplumu sersemleştirmeyi seçtiler. Bir teki bile yerli olmayan ithal sondaj gemilerini padişah isimleri takıp, gövdesini al bayrakla boyayıp Karadeniz'de, Akdeniz'de gövde gösterisi yaptılar, yapıyorlar. 50-100 milyon dolarlık gemilerle ucuz propaganda. Sadece gemiler ithal olsa iyi, İçindeki personelden sondaj anlaşmalarına kadar olayın her yerinde yabancılar var. Diyelim ki gerçekten çıkarılabilir derinlikte ekonomik bir rezerv bulundu. Oraya hangi platformu nasıl kuracaksınız? Yine yabancılardan oluşan bir konsorsiyumla. Çıkan gazın, petrolün yarısına da ortak olacaklar. Anlaşmalar böyle. Onun yalancısıyız. Büyük yalanlar söylüyorlar. Trollbaşı şunu dedi mesela çektiği videoda: 2023'te doğalgaza ücret ödemeyeceksiniz. Dedi bunu yani. Bırakın 3 sene sonra mahcup olmayı, yalanları hemen ertesi gün bile yüzlerine vurulsa anlamayan bir çeteyle karşı karşıyasınız. Çünkü işleri, ticaretleri bu. Buradan ekmek yiyorlar. Banka hesapları kabarıyor. Yarın millet devasa faturayla karşı karşıya kaldığında alayı toz olmuş olacak. Yaptıkları işten emin olsalar sevinmeyenler var diye sitem etmezler. Sevinin, sevinin, sevinin filan diye tempo tutmazlar. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İyilik yap, at denize. Balık bilmezse Halık bilir. Muhalifler sevinmiş, sevinmemiş sana ne? Çıkar gazı, doğalgaz faturalarını sıfırla, hepimiz mahcup olup halt ettik diyelim, değil mi ama? Dert bu değil, bunu en iyi kendileri biliyor. Hani söylediği yalana kendi de inanan tipler vardır. Saray marabaları söylediklerinin büyük yalan olduğunun farkında. Mesele de bu zaten. Bakın Giresun'a sel bastı. Maddi hasar çok büyük, ölenler var. Kent epey süre kendine gelemeyecek. Ne yazık ki disipline edilemeyen bir toplumuz. Allah kerim yerleşik bir kültür olmuş. Hiçbir zaman bilime inanmadık. Bilim toplumu değiliz. Türkiye liderliği kendi halkına, ekonomisine, geleceğine ihanet etti. Ülke mutlak iflasa yürüyor. Üzgünüm. Halk yaşayacak, görecek, bedelini ağır ödeyecek. Giresun misal, bu sel sessiz kalanlar kadar seyircileri de götürecek. Dillerde şu şarkı olacak: Masum değiliz hiçbirimiz diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.